Saf maddelere devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım neymiş saf maddeler. Saf madde dediğimiz, yani kimyadan da biliyoruz zaten. Burada en az e, bunu izliyorsak üniversite ikinci sınıf olmamız lazım. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Hepimiz en az üniversite ikinci sınıfızdır. Ya kimyadan da zaten lise kimyasından, yine üniversite birinci sınıf kimyasından biliyoruz ki saf madde ya da homojen özellikler de gösterebilen madde olarak da nitelendirebiliriz. Her tarafta aynı özelliği gösteren maddelere biz saf madde diyoruz. Mesela su dediğimiz saf maddedir. Neden? Çünkü her tarafta aynı özelliği gösterir. Mesela sen şu A noktasındaki suyla B noktasındaki suya farklı diyebilir misin? Diyemezsin. E tabii suyu farklılaştırırsan, belli farklı durumlara getirirsen diyebilirsin ama biz burada direkt sudan bahsediyoruz yani diyemezsin. Peki bunun bileşik formülü ne arkadaşlar? Neydi? H iki O, yani dihidrojen monoksit havalı adıyla. Bakın şimdi burada arkadaşlar atıyorum ee, tek başına atomları düşünelim. Örneğin azot, e, helyum vesaire. Bunlar saftır. Yine aynı tarafta, her yerde aynı özelliği gösterdiği için. Bizim burada bilmemiz gereken birden fazla atom olduğunda da e, aynı özelliği gösterebilir. Mesela hava, hava dediğimiz yani içerisinde neler neler var. En çok azot olmak üzere, sonra ikinci sırada oksijen, e, diğer gazlarda neler vardı? Helyum, hidrojen, neon, argon, ksenon vesaire vesaire arkadaşlar. Bakın burada neler neler saydık ama e, havanın saf olmadığı anlamına gelmez. Bunlar öyle bir karışım oluşturmuş ki e, hava saf bir madde haline gelmiş. Ama baktığımız zaman hava ve su e, saf madde midir? Hava su karışımı saf değildir. Çünkü buradaki kimyasal bileşen e, farklı. Havayla su birbirine zaten böyle e, insan gözüyle de görebiliriz. Düzgün karışır mı? Karışmaz. O yüzden hava ve su karışımına ya da yağ ve su karışımı vesaire o tarz karışımlara saf madde diyemiyoruz. Bir de şöyle bir şey sorayım arkadaşlar sizlere. Örneğin şuraya ben bir çizeyim. Aklıma geldi. Şurada benim bir buzum olsun. Bu benim buzum arkadaşlar ve burada da suyum olsun. Sizce bu su, buz saf bir madde midir? Bir düşünün bakalım. Evet arkadaşlar, saf bir maddedir. İki fazın da bileşimi sonuçta aynı. İkisi de H iki O. <laughs> İkisi de her noktada aynı özelliği gösterir. Hani şimdi hava ve su gözle baktığında da zaten çok mantıklı gelmez dedim ama tabii bu terminolojik olarak çok doğru bir yaklaşım olmaz. Baktığın zaman sanki suyla buz da her tarafta sanki suyla buz mu var ee, demeyelim. Buradaki kimyasal bileşim aynı olduğu için bu kimyasal bileşimler de e, aralarında hep homojen dağıldığı için saf maddedir arkadaşlar.